Merhaba yine arkadaşlar. Yeni bir videodan. <laughs> Bana gülüyorlar, o yüzden ben de gülüyorum. Ne? <laughs> Almanya ve İsviçre'nin yakınlarında ve Fransa'nın yakınlarında bir yerdeyiz.
Бачиш, який далеко?
Kasabanın ismini unuttum da ama geldiğimiz yerin ismini hemen şimdi size gösteriyorum. Şöyle bir yer. İnternete yazınca gelirsiniz. <laughs> Ne var burada? Burada şelale var. Burada su var. Burada dere var. Öyle. Gidip şimdi bakacağız. Bu arada biz Almanya'da diğer yerleri gezdik. O yüzden buraya da dedik uğrayalım. Yolun üzerinde olduğu için. <laughs> Gidip şimdi bakacağız bakalım neler var. İnternette görüldüğü gibi güzel bir yer. Hani fazla uzun mesafesi yok. O yüzden de buraya dedik uğrayalım. Ondan sonra eve gidelim. Şöyle. Taş, dere, toprak, su. <laughs> Güzel. Böyle güzel bir yer. Her yerden su akıyor. <laughs> Çocuğun ayaklarını batırıyorlar suya. Su çok soğuk. Dediğim gibi burası Almanya'da bir yer. Yani bir bakalım. Gelmenizi belki de tavsiye edeceğim. Ama güzel bir yere benziyor. İnternette de güzel görünüyor da. İnsanlar suya girmiş, çocuğun ayaklarını batırıyor. Dere. Böyle gidiyor yukarı doğru. Yukarı doğru devam edeceğiz. Bakalım neler var yukarı doğru. Böyle dağlık bir yer. Galiba şelaleye yaklaştık. Oh. Bir bakalım bakalım. Bir de söylemek ve konuşmak istediğim bir nokta var. Nasıl desem? Eskiden, ben şimdi kaç yaşındayım? 29 yaşındayım. Eskiden aklım olsaydı 18 yaşında alacaktım çantamı, siktir olup gidecektim evde. Vallahi billah. Bütün dünyayı gezip Bari bir şeyler elde edecektim. Ama artık geç kaldık böyle işlere. Böyle bir şelale. Bu su öyle soğuk ki. Bir de buradan yukarı doğru çıkılıyor. Ayrıca özel merdiven yapmışlar. Buradan yukarıda çıkacağız. Ama demek istediğim, bak ne olursa küçük kardeşlerime söylüyorum. 14, 12, 14 yaşında olanlar, 18 yaşını bekleyenler, işte bunlara söylüyorum. Hatta yaşını dolduranlar, ID'si, pasaportu olan elinde. Ne olursunuz lütfen, <laughs> bak lütfen diyorum. Alın çantanızı, alın kendinize bir kredi kartı, banka kartı, telefonunuzu, çıkın bir yere gidin. Prosto nasıl desem size, gezinin. Hani hayattan bir tat alın, bir şey alın. Evin içinde sıkışıp kalmayın. Bizde anneye nine diyorlar. Ninenizin, babanızın dediklerine hiç göz kulak açmayın. Ne derler? Ya gitme, kaybolursun, başına bir şey gelir. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Burası çalıştıktan sonra sıkıntı olmaz. Öyle. Benim aklımda olsaydı 18 yaşında da evden çıkardım. Ama bizi hep korkuttular. Aman bir şey başına gelecek. Aman bir şey olacak. Bütün sene işlirdik. Çalışıyorduk diyelim bari. Bütün sene işlirdik. Ondan sonra bir sene, bir sene diyorum. Bir aylığına izine gidirdik köye. Elimizde ne vardı? Sadece dükkanlar, yani şeyler, süpermarketler, bagaj almak, hayattan hiçbir tat almamak. Hani bir yeri, bir şeyi gezmemek. Bir de bizim köylerde düğünler çok olduğu için bir de onlara gitmek. Başka bir şey.
Boş yere hayatını harcamak, para harcamak. Bunun burası da var. Bak, insanlar almışlar çantasını, almışlar ayakkabılarını, yemenlerini. Dünyayı gezelim. Etrafına bakın hele, nerede ne var. Yemin ederim bundan değerli bir şey yok. Alıp gezineceksin, etrafında bakacaksın ne var ne yok. Hiçbir şeyden korkmayacaksın. Alacaksın kendine bir palatka, lazımsa dışarıda da yatacaksın. Bu iş için para lazım değil. Bak ne diyeyim size. Para lazım değil bu iş için. Diyeceksin sen neye gitmesin? Ben nereye gideyim artık? Kira var. Karı var. Kedi var evde. Nereye bırakayım onları? Da gideyim. Öbür türlü ben de gideceğim ama gittiğim kadarıyla gitmeye çalışıyorum ya. Vallahi benim en mutlu olduğum şeyler hani bir yerleri gezmek, bir şeylere bakmak, bir şeyler yapmak. Tabii ki çalışmak hani bir taraftan çok canımı sıkar benim. Bütün sene çalış çalış, ondan sonra git bir aylığına otelde tıkan. Mesela o baseyne, baseyn diyorlar bizde havuza. Havuza gir bir haftalığına, ondan sonra çık oradan gene git çalış. Ben bunları bıraktım artık. Ben senede mesela 2-3 sefer, senede 2-3 sefer, hadi diyelim 4 sefer izin alıyorum kendime artık. Zaten cumartesi pazarları da gidiyorum bir yere de. İzin alıyorum kendime. Mesela İsviçre'ye, Belçika'ya, şimdi Almanya'ya geldik. Muhtemelen Lüksemburg'a gideriz. Yani gitmek lazım. Gitmek, böyle huzur verici şeyler yapın kendinize. Bak ne diyeyim size. Vallahi billah kendinize huzur verecek bir şeyler yapın. Hani hayattan tat alacağınız bir şeyler. Al sana vodopad. Koş, koş. Bu da beni ittirer. Bak bak bak, ağza bak. <laughs> Ha?
79.
O basamakları, merdivenleri sayırmış. Bu daha böyle yukarı çıkıyor. Bunu takip edeceğiz. Devam yukarı çıkmaya. Buradan böyle bu tarafa doğru gideceğiz. Bu da böyle görünüyor.
Kafanıza iyicene bir sokun. Etrafınızdaki kimseyi dinlemeyin kendinizden başka. Bu hayatta sadece kendinizi dinleyin. Kendinizi dinleyin derken bizim köyde genelde 17-18 yaşlarında evlenmeye başlıyorlar kızlar da çocuklar da erkekler de. O yüzden bu konuyu hani bir tarafa atın. Kendini, kafanızı, beyninizi biraz olsun, acık olsun geliştirin kendinizi. Birisinden size fayda yoksa hayatınızdan onu siktir edip hani şey deyin, atın. Sonuç anne de babada bitiyor. Eğer zorlamazsalar, o çocukları hani baskı yapmazsalar evlenmezler muhtemelen. Ama çok şey değil böyle hocam. Ha bunu olsa iyi olur, şu olsa iyi olur. Ondan sonra baskı oluyor çocuğa. Neyse böyle geldik. Göstereyim. Çok hızlı ha. Bu su aslında ta şeylerden geliyor ya, Alplerden. Yani en üstte dağlardan. Böyle devam edeceğiz yukarı. Valla burada derenin artık boyundan gidemiyorsun çünkü elektrik koymuşlar da. Böyle etrafını sarmışlar. Yukarı doğru gideceğiz. Ondan sonra bakacağız bakalım neler var. Böyle bir yere geldik de. Şuna bak.
Ya teras diyor işte. Şeyin, şelalenin terası. Muhtemelen biraz daha yukarı çıkarız. Yani o tarafa doğru gideriz. Yürürüz. Böyle bir dere buradan aşağı doğru gidiyor. Böyle. Böyle. Muhtemelen fuy. Çok pis koktu da. Buralardan böyle akıyormuş. İşte şelale gibi. Oradan ilk önce. Ondan sonra buraya. Ondan sonra aşağı doğru. At dışkısı gibi bir şey koktu. At boku gibi. Anlamadım. Lex pis. Herhalde bu su kokuyor ya. Duran su. He, o kokuyor. Üzerinde de sinek var. Buradan devam ediyor dere. Buradan geliyor. Ya işte burada da genelde oteller var. İşte moteller, ne bileyim, pansiyonlar var. Burada da ya da bazılarının evleri var. İnsanlar burada kalıyor. Öyle. Bunun arkasında da tarihi bir eser görüyorum. Artık kilise mi? Yoksa kale mi? Onun gibi bir şey. Oraya da gidip bir bakacağız zaten. Ne olduğunu tam olarak. Çünkü eski bir yapı, muhtemelen müze gibi bir şeydir. Gidip bakacağız. Çünkü bayağı insan o tarafa doğru gidiyor. Onun gibi bir şey. Bu ne? Müze. Bedava mı acaba? Bedava. Bu da kalenin krokisi. Yani buradan dere geçiyor. Böyle gidiyor. Bu da onun krokisi. Ben gireceğim içeri, bakınacağım da. Benim garı gelsin annesiyle. Heh, geliyorlar. Böyle.
İşte burada bir şeyler yazıyor. Tarihi eser. Ya şu ışın böyle titremesinden nefret ediyorum ya. Kameranın alerjisi var mı? Eski bir yapı. Üst kat. Ve bu tarafa gideyim. İşte eskilerden nasılmış buraları. Ondan bahsediyorlar. Dayım burada kılıcıyla. Biraz da bana benziyor. Evet. Aynısı. İşte köprü varmış aynen. Çok eskilerden daha yapılmış. Hem bu merdivenler de. Bak burada da şelale. Buradan hani geldik ya buralara kadar. Daha eskilere dayanıyor burası. Böyle. Neyse. Eski bir yapı. Ha, bu şelalenin anlatılan yeri, bu kasabanın anlatıldığı bir şey. Onun gibi bir şey. Öyle. Aynen. Kroki de şöyle. Biz demin buradaydık. Küçük bir böyle yukarı su atan şey vardı. Oradaydı. Böyle geldik. Böyle böyle. Ya şimdi de bunun içine girdik ya. Şunun içindeyiz. Bence. Evet, bunun içindeyiz. Ne? Bunun içindeyiz. Ve buradan çıkıp bu gidiyoruz. Benim eşim de bu telefonun hafızasını resmen ebesini ağlattı. Bu fotoğrafları ne yapacak bilmiyorum. Ben zaten video çekiyorum ya. Al YouTube'da aç değil mi? Aslında muhalefet yapıyor bana ya. Al YouTube'da izle değil mi istediğini. Ne fotoğraf çekiyorsun, telefonun hafızasını mahvediyorsun. Ne yapacaksın o fotoğrafları ya? Bu taraf da yukarı çıkıyor. Baksana. Baksanıza. Evler. Şimdi muhtemelen ev yapmana burada izin vermezler. Ama eskilerden varmış işte. Yapılmış. Oralardan bir ses geliyor. Neden olduğunu hiç da... Aa, orada tuvalet var. Tuvaletin sesi ya. Şu hava şey var ya. Onun sesi. Ben de gideyim bir tuvalete de çişimi yapayım. Bedava.
Burada tuvalet çok modern ya. Şuna bakın. Bir de bedava. Çok modern. Yemin ederim şuna bak. Acaba kim bunun parasını veriyor? Kim ödüyor? Bunca su gidiyor. Elektrik gidiyor. Herhalde bu kasaba. Neyse. O kiliseye gidelim. Oradan yukarı. Şu nerede? Ha, bu tarafa doğru. Burada kilise var. Onun arkasına çıkalım. Bakalım orada da eski yapıt var. Ona bir bakayım. Bakalım ne olmuş. Ondan sonra yavaş yavaş aşağı ineceğiz. Eve gideceğiz. Bizi daha 600-700 kilometre yol bekliyor. Ama bir çeşme olsaydı ya, şu kameranın şu ışığını sürekli yüzüme tutmalıyım. Çünkü zaten birazcık esmerim, siyahım. Daha da siyah gösteriyor. Dediğim gibi buradan yukarı çıkmalıyız. Öyle bir bakalım bakalım neleri var. He. Ya bir de 600-700 kilometre bizi bekliyor. Ona göre yavaş yavaş eve doğru gideriz ya. Bu. Ya ben onlara gene, ben tuvalete girince kayboldular ortadan da. Neyse, sonra buluşuruz onlarla. Böyle. Ha, arkamdaymışlar. Geliyorlar. Sesini duydum. Arkama baktım, oymuş. Şu kameranın ışığını sürekli yüzüme tutmalıyım. Ki yüzüm bari görünsün ya. Böyle bir şey. Ha, aslında buraya arabayla da geliniyor. Şöyle büyük bir yapı. Vay. Eskiden bunlar kalmış işte. Kalıntılar. Bir şey kalmamış ki içinde. Her şeyi mahvetmişler ya. Yıkmışlar resmen. Terbiyesizler. Şöyle bir gideyim. Ha, adam çadırını kurmuş orada. El alemin çadırı var orada. Burada dere var. Yine aynı dere. Şuradan şöyle atlayayım da adamları şeyde rahatsız etmeyeyim. Burası böyle.
Bu ne ya? Tövbe estağfurullah. Bir tane heykel. Çadır. Kalıntılar işte. Ne kaldıysa o. Yine de bayağı dayanmış. Yıkılmamış. Bunu merak ettim. Kilitlemişler. Direkt yukarı çıkılmasın diye, çıkmasınlar diye insanlar. Düşersin düşersin diye o sorumluluğu almak istememişler ya. Herhalde. Burada ne var? Çok sinek var ya. Bir şekilde işte anlatmaya çalışmışlar. Tarihi kalıntılar. Buradan dış taraf. Ya çok da bir şey yok ya. Animasyonu yok. Hani wow diyesin. Neler oluyor burada? Öyle bir durum. Öyle. Şu tarafa doğru bir gidelim bakalım da. Orada ne var? Dur bakalım. Bizim şey nereye gidecek? Spider-Man fotoğrafçı. Fotoğrafçı burasını çekiyor. Var ya. Şuna bak ya.
Ти мені.
<laughs>
Ти такі маленькі деталі не кукаш.
Beni takip ne diyorsun diyor. Sen küçük detayları yakalayamıyorsun diyor. <laughs> Kendine fotogaleri hazırlıyor ya. Pokaż, co si fotila.
Chcesz?
Göstersin ne?
Там я є таке.
Okey. Şuna bak ya. Şu nereye fotoğrafını çekmiş. <laughs> Tamam, güzel fotoğraflar çekmiş. Ama lazım değil. Videoya baksa yeterli. Aynısı bende de var bak. Aynısı. Hiçbir farkı yok. Hatta videoda hareket. Evet vatandaşlar. Durum öyle. Yukarı kadar çıktık. Sonuna kadar olmasa da yani bir şekilde bir yerine kadar çıktık. Bu videoyu da böyle sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Diğer videoda görüşürüz.